Bölümün başında Virat'ın Sai'nin eşyalarını yeni odasına taşımasına yardım etmesiyle başlıyor. Sai, ben senin kraliçenim, sen de benim kölemsin, dediğimi yapmak zorundasın diyor. İkisi de gülüyor. Virat, ne olursa olsun bütün işlerini ben yaptım diyor. Sai, haklısın. Odamı tam istediğim gibi düzenledin. Her şeyi yerli yerine koydun. Kendimi yeni bir odada değil, yeni bir eve gelmişim gibi hissediyorum. Her şey yepyeni görünüyor, diyor. Virat, tam da istediğin gibi oluyor. Benden uzaklaşıp yeni bir hayata başlamak istedin. Görünüşe göre Tanrı dileğini yerine getirmiş, diyor. Sai, geçmişi yine gündeme getirdim. Annem az önce olanlar hakkında konuşmamakla ilgili ne dedi? Her şeyi unutup yeni bir arkadaşlığa başlamalıyız diyor. Virat, tamam, bu yeni odayla aramızda yeni bir ilişki başlıyor. Bugünden itibaren arkadaşız. Bu yüzden bana Virat Bey deme, sadece Virat. Sadece adımla hitap et. Aşırı saygı göstermene gerek yok. Çünkü tüm arkadaşlarım bana adımla hitap eder. Sunny'nin bana bey dediğini hiç duydun mu? Arkadaşlıkta böyle şeyler olmaz, diyor. Sai, benim için çok zor ama yine de sana adınla hitap etmeye çalışıyorum, diyor. Virat, bana bey demeyi bırakmazsan bugünden itibaren sana hanım diyeceğim, diyor. Sai, seni gerçek adınla değil, başka bir isimle çağırmak istiyorum, diyor. Virat, bana ne demek istiyorsun, diyor. Sai, düşünmemiz gerekecek, bana söyleyebilir misin, diyor. Modaklar Sai'nin önünde yatıyordu. Sai, bugünden itibaren yeni adın Modak. Kulağa çok hoş geliyor, diyor. Virat buna çok şaşırır ve çıldırdın. Çok güzel bir adım var ve sen adımı Modak olarak değiştiriyorsun, der. Sai, çünkü sen de tıpkı Modak gibisin, dışarıdan sert görünüyorsun ama içten içe çok naziksin. İyi bir ruh halindeyken karşındaki kişi için her şeyi yapabilecekmişsin gibi gelir. Dünyada senden iyisi yok. Tıpkı Modak'ın canın yandığında çok sertleşmesi gibi. İyi bir ruh halinde olmadığında inanılmaz derecede sertleşirsin. Başkalarına saldırırsın ve tam bir huysuz olursun. Bugünden itibaren yeni adın Modak. Sana Virat demeyeceğim, der. Virat, öyleyse sana da yeni bir isim vermeliyim, der. Sai, adımı değiştirmene gerek yok. Çünkü bana hep adımla seslendin.
Ben sana seninkiyle seslenemediğim için sana yeni bir isim verdim, der. Virat, bu çok yanlış. Biz arkadaşız ve arkadaşlıkta her şey eşittir, diyor. Sai, tamam, bana hangi yeni ismi vermek istiyorsun söyle, diyor. Virat düşünmeye başlıyor. Virat, Modak'a gülüp, benim adım Modak ise senin adın da aynı olmalı diyor. Modak daha da çok gülüyor ve bir dakika hemen söyleyeyim diyor. Virat, Sai'ye gözlerini kapatıp bir şeyler getirmesini söylüyor. Sai gözlerini kapatırken Virat ağzına yeşil bir acı biber koyuyor. Sai, çok sıcak bastı diyor. Virat, bu senin yeni adın. Bugünden itibaren yeni adın Mirçi diyor. Sai, ağzım yanıyor ve sen şaka yapıyorsun. Git ve biraz su al, diyor. Virat Sai'ye su veriyor ama ağzı hala yanıyor. Virat, sana mükemmel bir isim verdim çünkü acı biber gibisin. Ağzını her açtığında o kadar sıcak konuşuyorsun ki herkesi hasta ediyor, diyor. Sai, sana çok güzel bir isim verdim, Modak. Çok lezzetli ve birçok kişi tarafından çok seviliyor ama sen bana çok kötü bir isim verdin, diyor. Virat, kesinlikle doğru. Tıpkı bir acı biber gibisin. İsminin anlamını açıklayayım. Hayatta acı biberin olması çok önemli. Ne kadar tatlı yersek yiyelim, asıl mutluluk acı biber yedikten sonra geliyor. Acı biber olmadan hayatımız çok sıkıcı oluyor, diyor. Tam o sırada Samrat gelip nasılsın diye soruyor. Sai, şimdi gayet iyiyim, diyor. Samrat özür dileyerek her şey benim yüzümden oldu. Burada çok iş vardı ama seni yalnız bırakmamalıydım, diyor. Sai, özür dileme, senin suçun değil. Hastanedeyken seni gördüm. Her şeyle ne kadar ilgilendiğini. Tüm ailenin önünde ağabeyim olduğunu ilan ettin ve ağabeyler asla küçük kız kardeşlerinden özür dilemezler diyor. Samrat, bu kadar duygusal olma, yoksa ağlamaya başlarım, diyor. Sai, aile sevgisinin ne olduğunu hiç bilmiyordum ama bu eve geldiğimden beri bana o kadar çok sevgi gösterdiniz ki ailenin ne olduğunu anladım diyor. Ağlayarak Sai, Samrat'a sarılıyor ve sen her zaman benim ağabeyim olacaksın diyor. Sonra Virat'tan şikayet etmeye başlıyor ve sürekli beni taklit ediyor, benimle dalga geçiyor ve sürekli evden ayrıldığımı hatırlatıyor diyor. Samrat, kız kardeşini nasıl rahatsız etmeye cüret edersin diyor. Sai, benim önümde çok fazla konuşuyordun. Şimdi de ağabeyimin önünde söylemeyi dene, diyor. Virat, Ben öyle yapmadım. Ona hiçbir şey hatırlatmadım. Bilerek benimle kavga etmeye çalışıyor, diyor. Sai, konuyu nasıl saptırmaya çalışıyorsun? Doğru, benimle kavga ediyordu diyor. Virat, ilacını almanı söylediğim ama odadan çık, almak istemiyorum dediğin zamanı neden bana anlatmıyorsun, diyor. Samrat, bu konuda Virat'a katılıyorum. İster beğen ister beğenme, ilacını almak zorundasın. İlacını her zaman zamanında almak zorundasın diyor.